Ya İbrahim Bey de pazar sabahı oturttum böyle karşıma. E, o karnabahar sevmezmiş efendim. Kabak tatlısı yiyenlerden nasıl yersiniz şu kabak tatlısını anlamıyorum bir türlü.
Vallahi kabak tatlısı yani bilmiyorum ben e, sevdiğim bir şey, şaşırdım yani şimdi e, Mehmet Bey'le sizin de <laughs> konuşmanızda.
Gerçekten.
E, ben çok şey yapmam ama en sevmediğim karnabahardı. Yani herhalde rahmetli babaannem bir dört gün beş gün annemler Ankara'ya gittiği zaman e, evde böyle kapılar falan kapalı, e, pencereler kapalı, o karnabaharın haşlama kokusu e, dört gün falan geçmeyen bir kokuydu ve hala duyduğumda o kokuyu hissettiğim an bitiyor yani.
Ay o çok fena. Bir kere e, ekranlarda bir yemek programı, yemek tarifi vesaire söz konusu olduğu zaman eksik edilmemesi gereken bir dilek ve dua var. Muhakkak sohbete başlarken dile getirdik ama e, bu diyet yapanı oluyor, sağlığı yerinde olanı var, olmayanı var, maddi gücü yerinde olanı var, olmayanı var. Kardeşim bu ne sabahın bu saatinde diyeni var, <laughs> demeyeni var. Ben yine de herkese en iyi dileklerimi ileteyim. Efendim Doktor İbrahim Bilgen şu anda bizimle birlikte. Sevgili Mehmet Özer'le sohbet ederken az önce dedim ki e, benim için insanlarla olan iyi iletişim bir sofrada yemek yemek hadisesiyle de çok e, belirleniyor. Ama ben onunla bir yemek yemiştim diyorum. E, eğer birisi beni hayal kırıklığına uğrattıysa. Sizinle oturup bir sofrada yemek yemedik ama çok kahve içmişliğimiz vardır, çok sohbet <laughs> etmişliğimiz vardır. Hatırımızı kırmayıp pazar günü e, belki de tek tatil gününüz mü? Siz çok e, yoğun çalışan birisiniz.
Öyle şey olabilir mi? Ne demek benim benim ya e, inanın ben bugün de çalışacağım.
Bugün de çıkıp gidecek misiniz?
Evet, yani eve gidip e, kızımla, oğlumla, eşimle bir sabah kahvaltısı yapmaya bekliyorlar beni.
Çalışacak mısınız?
Buradan çıktıktan sonra evim ya zaten buraya çok yakın. E, ondan sonrasında saat on iki gibi evet e, yani çalışacağım. Saat akşam saat beş buçuk altıya kadar çalışacağım.
Yine devam edeceksiniz.
Ondan sonrasında da e, bir ailece bir yolculuğumuz olacak.
Ama ne güzel, buna vakit ayırabiliyorsunuz. Şimdi konu başlıkları pek çok. Sizinle ben pek çok konuyu konuşmayı çok severim. Kendi adıma, yakınlarım adına danışmalar zaman zaman e, danışırım.
Çok teşekkür ederim.
Öyle mi yapalım, böyle mi yapalım diye.
Sağ olun.
E, fakat şunu da çok merak ediyorum. Siz bir babasınız, aynı zamanda bir eşsiniz. E, insanlar gelip size dertlerini anlatıyorlar. Öyle böyle falan filan. Sıkılmıyor musunuz? Siz kendinizi nasıl koruyorsunuz?
Siz ne? Sizin bir terapist, <laughs> siz, sizin terapistiniz var mı?
Terzi söküğünü dikebilir mi?
Genelde böyle sorarlar her zaman.
Evet, yani şimdi biz mesela çocuklarda dikkat dağınıklığı vesaire üzerine konuşalım dedik ama hı hı. şimdi birdenbire hani bir pazar sohbetine girmeden siz kendi çocuklarınızla ilgili bir profesyonel yönetim geliştiriyor musunuz?
Spontan.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Yani şimdi gülmemin sebebi şu, beni izliyorsa oğlum, kızım, kızım daha dört buçuk yaşında ama e, yani baktığımızda tabii ki e, evde bir kamera olsa bizlerin de hayatını izleseler tabii ki değil. Yani böyle bu biz her şeyden önce e, mesleğimizi icra ediyoruz. Tabii ki geldiklerinde insanlar onlara yol gösterebiliyoruz. E, iyi bir e, baba olduğumu düşünüyorum. Yani Türkiye'de yarışırım bu konuda. Kesin kesin. Yani bunu güvenerek söylüyorum. Hiç e, eşim de rahatlıkla bunu her zaman der. Bir tek emzirmemişimdir herhalde. E, hala öyle. E, ama gerçekten e, çocuk konusunda ister istemez hep şunu düşünürüm. E, babamla annem şey derdi. E, büyüdüğünde sen de anne baba olduğun zaman bunlara bize hak vereceksin. E, gerçekten öyle oluyor bu işler. Yani büyüdüğünüz zaman e, çok daha farklı. E, bizim anne baba işlerim, yani kendi iş olarak görüyorum, gerçekten öyle. E, elimden geldiği kadar sevgiyi vermeye çalıştım. Koşulsuz sevgiyi verdiğime inanıyorum. E, bunun dışında da e, onları rencide etmeden, onurlarını kırmadan, elimden geldiği kadar her zaman iyi bir örnek olmaya çalışıyorum. Ee, örneğin hep benim kızımla kendi aramda şey vardır, işte çalışan başarır. Kalkar bana bazen e, o gün bir şey oldu kendi aramızda böyle yaptı. Baba bırakma, çalışan başarır dedi. Bu çok güzel bir şey, daha dört buçuk yaşında. Bunlar şema. Yani çocuklarınıza çok öğüt vermektense çok iyi birer örnek olun kelimesi çok önemlidir. Her, her zaman hayatımda ben bunu e, hedef aldım. E, iyi birer örnek olmak istiyorum. Kötü bir örnek olduğunuz zaman da o kötülükleri anında kopya ettiklerini görüyorsunuz zaten çocukların.
Peki şimdi e, belirlediğimiz konu başlığı bizim e, bu dikkat dağınıklığı üzerine idi.
Evet.
E,